Arkadaşlar yepyeni bir videodan selamlar. Mikrofonu istiyorsan yakana yapıştır. Çünkü ses biraz dağınık geliyor. Heh, oraya, aynen.
İşte acı niye?
Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Arkadaşlar yepyeni bir videodan selamlar size. Kardeşimle bugün Costa Cafe'ye geldik. Kahve içtik vesaire, sohbet ettik. Şimdi konuya girmeden önce şu detayı vermek istiyoruz. Sizden önce, videoyu başlatmadan önce burada Baran vardı. Baran'la tanıştık tesadüfen. Sonra Baran'ın arkadaşı Tuncay geldi. Tuncay'la da tanıştık. Abi demeyeceğim çünkü gerçekten çok cana yakın değil mi? Çok samimi insanlardı. Abi deyince biraz daha böyle bu şey oldu. Gerçekten çok mutlu oldum onları tanıdığıma. Baran Sarıkamışlıydı. Ben hayatımda her şeyi Sarıkamış'a borçluyum arkadaşlar. Orada üniversite okumuştum. Geldik tesadüfen şu masaya oturduk. Yan masada Baran bilgisayarıyla bir şeyler yapıyordu. Sonra bana dedi ki Samir merhaba. YouTube'dan izliyormuş meğersem. Sonra ben çok mutlu oldum. Güzel şey yaptık, sohbet ettik. Sonra onlar gittiler. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Umarım bunun mutluluğuyla siz de buraya geldiğinizde sizinle de böyle tesadüfen denk geliriz, şey yaparız, böyle sohbet ederiz. Bugün biz Costa Cafe'ye gelmemizin amacı biraz bilgi verecektik arkadaşlar hava durumuyla ilgili. Bugün yağmur yağdı Malta'da. Buranın iklimi çok güzel ama bazen pat diye yağmur yağıyor. Bunun hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Bu yağmur yağdığı için biz bugün ders yapamadık öğleden sonra. Kardeşimin 2 saat dersi iptal oldu. Benim dersim yoktu öğleden sonra zaten. Neyse şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz Malta'ya geldiğinizde bir kere getireceğiniz kıyafetler kesinlikle kalın olmalı. Biz şu an montlarla geldik buraya. Sweatshirtler var. Yani bu konuda bayağı kalın giyinmeniz gerekiyor. Botları çıkardık arkadaşlar. O konuda cidden iklimi sert. Bazı yerleri sel götürüyor. Öyle zor, bayağı sert koşulları var. Oradan şey yapın, hani anlayın Antalya'nın bir tık daha şeyi. Buraya geldiğinizde siz iklimini bilerekten gelin. Buranın iklimi soğuk oluyor. Özellikle kışın dil okuluna gelecekler. Dikkat edin bu konuya. Kar hiç yağmıyor. Sadece yağmur alıyor.
Buraya gelmişken de genel olarak bir Malta bilgisini verelim. Arkadaşlar benim 2 gün sonra bugün cumartesi günü, pazar yarın ve pazartesi günü artık arkadaşlar 7 Kasım'da benim tam bir yılım Malta'da doluyor. Malta'da şöyle söyleyeyim, onunla ilgili bir video çekeceğim zaten. İngilizce konusu gerçekten çok önemli. Dil okuluna geldiğinizde İngilizceyi öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar Malta'da kalacak mısınız ya da gidecek misiniz? Bu konuyu belirleyip ona göre yola çıkmanız gerekiyor. İş konusunu halletmeniz gerekiyor. Çünkü buraya Türk lirasıyla geliyorsunuz. Eğer siz euro kazanmazsanız burada tutunamazsınız, zor olur. O yüzden buraya geldiğinizde odaklanmanız gereken konu sizin ilkin İngilizce öğrenmek, ikincisi de iş konusuna odaklanmak. Yapabileceğiniz işler ne olabilir arkadaşlar? Yapabileceğiniz işler, eğer siz burada kalıcı olmak istemiyorsanız sizi idare edecek, size para kazandıracak, aynı zamanda o işte çalışırken de size İngilizceyi gerçekten öğretecek işler bulmanız gerekiyor. Bu ne olur? Garsonluk olur. Siz burada garson olarak çalıştığınızda bir sürü insanla muhatap oluyorsunuz ister istemez. Sipariş alıyorsunuz, sipariş veriyorsunuz. Tabii ki de hata yapacaksınız. Tabii ki de perfect bir İngilizce konuşamayacaksınız. Bu zor olur ilk başta ama denemelisiniz. Atıyorum 6 aylık dil okuluna geldiğinizde siz bu süre zarfında elinizden geldiğince İngilizce öğrenmelisiniz ve euro kazanıp buradaki hayatı biraz daha yaşamanız gerekiyor. Çünkü Türk lirasıyla burada atıyorum bir kahve, biz iki kahve içtik, 7 euro para ödedik. 7 euro para çarpsana İsmail'im. 7 çarpı 7 kere.
7 kere 2 140 lira.
Baya şey oluyor, pahalı oluyor.
140.
Kız bize nasıl baktı? Baya pahalı oluyor. Yani zor olur. Gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Siz Türk lirasıyla burada en fazla bir ay dayanabiliyorsunuz. O yüzden hani bir işe ihtiyaç duymanız gerekiyor. Garsonluk yaparken de aynı zamanda İngilizceniz gelişir. Ve ciddi söylüyorum, siz daha çok seversiniz. Para kazandığınızda daha çok gezersiniz. Daha çok arkadaş ortamına katılırsınız ve para harcarsınız. Para harcadıkça da daha keyifli olur arkadaşlar. O yüzden çalışmayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğer konu ise arkadaşlar, siz buraya geldiğinizde nasıl sosyalleşebilirsiniz? Kızlar için de erkekler için de. Burada arkadaşlar çok bambaşka bir ortam var. Yani şöyle söyleyeyim. İspanyollar eğlenceyi çok seviyor. Kolombiyalılar eğlenceyi çok seviyor. Maltalılar aynı şekilde. Yani bir sürü video yaptık. Bir sürü farklı ülkeden insanlarla tanıştık. Siz YouTube videolarını izlemişseniz zaten denk gelmişsinizdir. Gerçekten insanlar farklı ülkelerden Malta'ya geldiği için eğlenceye vesaire vaktini böyle güzel geçirmeye geliyor. Siz bunu fırsata çevirebilirsiniz. Siz Türkiye'den İngilizce öğrenmeye geliyorsunuz. Buraya gelen diğer insanlar da tabii ki de İngilizcesi yok. Ama emin olun bir tık bile bizden iyi İngilizce konuşuyorlar. Çünkü kendi ülkelerinde zaten aktif İngilizce konuşuyorlar.
Ama bizim bir tık daha İngilizcemiz az olduğu için ve ülkemizde çok konuşmadığımız için bunu daha çok biz zorluğunu çekiyoruz. Siz buraya geldiğinizde arkadaşlar o ortamlara akmanız gerekiyor. İnsanlarla böyle tanışıp, sosyalleşip İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Partilerden geri kalmayın. Partilere her gece gidip de para ödemenize gerek yok. Bir sürü böyle ücretsiz alan şeyler oluyor. Klaplar, eğlence merkezleri oluyor. Gidip orada tek başınıza da eğlenebilirsiniz. İnsanlar sizi şey yapmaz. Size ön yargıyla yaklaşmaz. Siz kendiniz bu şekilde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ama tabii ki de davranışlarınızdan da ödün vermeyin. Yani insanlara karşı böyle şey olmayın. Yani onlara kötü yaklaşmayın. Emin olun güzel, olumlu sonuçlar alırsınız. Bunu da anlatmak istedim. Çünkü gerçekten Türkiye'den gelince ben de mesela merak ediyordum. Malta'da ne olacak, neler olacak falan. Umarım sizin için bu bilgiler faydalı olur. Başka bir konu ise arkadaşlar aylık masrafınız Malta'da ne olur? Buna da açıklık getirelim değil mi? Malta'da işte atıyorum ne kadar aylık harcıyorsunuz? Evet arkadaşlar, kardeşim de şimdi sizlere Malta'da aylık ne kadar harcarsınız? Malta'ya işte geldiğinizde market alışverişi ne kadar olacak? O süreç hakkında sizlere bilgi verecek. Evet, sendeyiz canım benim. <laughs>
Biz iki kişi kaldığımız için biraz açıkçası aylık masraflarımız bence biraz artıyor, fazla olabilir ama tek kişi olunca daha fazla idare edebiliyorsunuz.
Ya biz iki kişi anlatırız.
Aylık
Siz onu tek kişi olarak anlarsınız. Siz buraya atıyorum sevgilinizle ya da arkadaşınızla gelirseniz iki kişi yaşarsınız ya da tek başınıza yaşarsınız. O size kalmış. Siz bir kişi üzerinden hesaplarsınız arkadaşlar. Biz ikimiz birlikte kaldığımız için total bir rakam vereceğiz.
yani dışarıda yemek yemeyeceksiniz, evde yaşıyorsanız bütün işte erzağınızı falan alacaksanız, evde kendiniz yemek yapacaksanız ortalama aylık bir 150 euro yetiyor gibi.
Kişi başı için tabii.
Kişi başı evet.
Tabii.
Ya tek kişilik sizi bir ay götürür. 130 bile olabilir bu rakam. Ama iki kişi düşünecekseniz ve dışarıda yemek yediğiniz zaman açıkçası sadece çok para harcanıyor.
Gidiyor gerçekten.
O gidiyor. Restoranlar biraz daha uygun olmuyor. Ama çalışıyorsanız ve bir miktar para kazanıyorsanız, aylık belli bir işiniz varsa 150 euro her türlü yetiyor. Bunun dışında gece kulüplerine bile para harcasanız bile ortalama aylık masraf total 250 euroyu anca bulur. Kişi başı.
Evet, aynen öyle.
Aylık bir en az 1000 euro kazanıyorsanız bir 500 euro net birikim yapamazsınız.
Bir zor olur.
Kirayla birlikte 250 euro birikim yapabilirsiniz kişi başı.
Peki mesela sence burada yaşamak için böyle atıyorum İşte haftada bir gece kulübüne gidersin. İşte dışarıda da yemek yersin ama belli aralıklarla ve hani güzel bir hayat yaşamak için burada en az ne kadar maaş kazanmak gerekiyor? Çünkü sen de Temmuz'dan beridir burada yaşıyorsun ve anlamışsındır yani.
Tek başınıza yaşıyorsanız kiranız bile varsa ortalama aylık 1000 euro size her türlü yetiyor. 1000 euro tam ya en az minimum 1000 euro üstü her türlü yetiyor. Üstüne ne kalırsa bence ya ek para olarak kendinize birikim yaparsınız. 1000 euro ile her türlü geçinebilirsiniz.
Bir hesap yapalım. Mesela atıyorum bir kira ne kadar olur burada? Çünkü arkadaşlar biz bunları zaten biz biliyoruz. Sadece biz tartışıyoruz bu şekilde sizlere bunun bilgisini vermek için.
Kiraya diyelim tek kişilik tek odada kendisi kalsın. 270 euro versin.
Yani 270 ama ortalamanın altında yani çok perfect odalar olmaz yani.
Aynen.
Çünkü mesela çok lüks olmaz ama kötü de değil yani.
Yani kötü değil bence.
270 üzerinden hesapladık.
Yani yaşanılabilir. 150 euro şeye bırakalım.
Market alışverişi vesaire.
Aynen.
250 artı 420 arkadaşlar. 420 de buradan.
420 yaptı. Onun dışında
Buradan da 420 gitti arkadaşlar. Yani bir 500 euronun sizin konaklama ve market alışverişine
yemek dışında masrafı falan o 100 euro da otobüs falan geliş gidiş şeyi hesaplarsak 320, 520 mi yaptı?
tabii orada harcarsınız. Aynen 520 yaptı.
Yani 4 geriye kalan 360 480 mi kalıyor?
480 euro falan da. Tabii 480 euro ile de.
480 euro da sizindir.
Onunla da arkadaşlar siz gerçekten birikim yapmak isterseniz her türlü birikim yaparsınız. Ama siz o para dışında siz restoranlarda vesaire yemek isterseniz biraz birikim yapmak zor olur.
Aynen.
Çünkü atıyorum biz mesela geçen senin doğum gününde gittik mesela biz bir 50 euro hesap ödedik. Bak yani bunlar basit rakamlar oluyor. Çünkü biz burada yaşadık ve artık euro kazanıyor. Ama sen dil okuluna geldiğinde atıyorum işte ilk başta o süreç biraz seni zorluyor ve 1000 euro ile bunu yapmak gerçekten zor. Ama belli bir süre sonra zaten maaşın arttı mı bu hesaplar sana biraz şey geliyor, uygun geliyor. Normal Türkiye'de sen nasıl şey yapıyorsun? Artık normal karşılıyorsun. Ama 1000 euro eğer çok sosyal biri değilsen 1000 euro senin için atıyorum mesela. Çünkü herkes böyle gidip gece kulübünde ya da dışarıda yemek yemek zorunda değil sonuçta, değil mi?
Tabii canım.
Yani o konuda 1000 euro ideal bir rakam diyorsun değil mi?
Bence yeterli yani. 1000 euro her türlü yetiyor.
Yani onun da bilgisini verdik sizlere arkadaşlar. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Ortalama 1000 euro dedik. 1000 euro kazandıktan sonra her türlü burada idare edersiniz. Birikim yapmak isterseniz tabii ki de 1000 euro az bir para, az bir rakam. Bunun üstünde en az bir 1500 euro kazanmanız gerekiyor ki burada birikim yapıp aynı zamanda biraz sosyalleşip güzel bir hayat yaşamak için.
Buradaki araba koşulları, ondan sonra bir şeye sahip olma nasıl oluyor, hangi süreçlerde başlıyor onu anlatalım. Ben arabayı arkadaşlar aldığımda burada benim dil okulu sürecim bitmişti ve oturma izni almıştım. Kimlik kartımı aldıktan sonra ben araba satın alabilmiştim. Çünkü sizden şey istiyorlar, oturum istiyorlar. Sizin oturumunuz yoksa, ID'niz yoksa herhangi resmi bir işlem yapamıyorsunuz. Bunun da bilgisini ekleyelim. Çünkü buraya gelmek isteyenler araba alır belki şey yapar. Burada araba sahibi olmak çok zor değil gerçekten, değil mi? Hani süreç kolay işliyor.
Bence de.
Araba alırsınız ya da motor sahibi olmak isterseniz bu süreçler gerçekten çok kolay. Sadece siz niye 1000 euro arkadaşlar? Gerçekten siz araba almak isterseniz 1000 euro biraz az bir rakam. Çünkü ödemeniz gereken taksit minimum 350 ya da 500 olabiliyor ve her ay 500 ödemek zorunda kalıyorsunuz. 1000 euro kazandıysan zaten sen 500'ünü masrafa harcıyorsun. 500'ü vesaire sana kalmıyor bile. O yüzden hani minimum bir 1500 euro kazanırsanız siz araba aldığınızda taksitlerini rahat rahat ödersiniz. O konuda zorlanmazsınız. Bu oturduğumuz alanda arkadaşlar St. Julian bölgesi. Burası Costa Cafe. Manzara çok güzel. Ben burada huzur buluyorum. Çünkü dil okuluna geldiğimde burada yalnız çok yürürdüm arkadaşlar. Bu sokakları falan ben yürüyerek tek başıma yürürdüm. Sadece şunu düşünürdüm. Acaba Malta hayatım nasıl olacak? Gerçekten daha birinci haftamdı. Hep şunu düşünüyordum. Acaba burada neler yapacağım? Başıma neler gelecek? Nasıl bir hayatım olacak? Hep merak ederdim. Bir yılımızı doldurduk. Bu ülke küçük bir ülke. Siz tutunmaya çalışırsanız bu ülke size kapılarını açar. Gerçekten açar. Mücadeleyi bırakmayacaksınız. Devamı gelir. Umarım faydalı olmuştur size bu bilgiler. Biz de geldik zaten burada oturduk. Biz saat kaçta? 4'te buraya geldik. Saat şu an 8'e geliyor. 4 saattir biz burada bayağı arkadaşlarımız gelip geçti. Onlarla zaman geçirdik falan. Yeni insanlarla tanıştık falan. Videonun başında söylediğimiz gibi Baran'la, ondan sonra Tuncay'la tanıştık. Yakında onlarla inşallah onların konaklamasını sizinle paylaşacağız biz. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Türkiye'den yola çıktınız mı kapılar açılıyor. Bazen basıyor duygusal.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar biraz duygusallık basıyor gerçekten. Çünkü bir yıl bitirmek ve tek başına mücadele etmek gerçekten hiç kolay değildi. Zordu. Çok zorlandık. Bu süreci umarım diğer videolarda anlatırım. Neler çektik, neler yaptık falan. Ama cidden kolay değil. Siz pes etmeyin. Hayırlısı olacaktır. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.